Bizim bu bölgede meyvemiz bol. Fiyat durumları yeterli. Yeterli, bereket versin. Fiyatlar otuz otuz beş, memnun. Malına bakarsan e, kalitesi iyi olursa fiyatlar da karşılıyor.
Lapsekimiz bir, bir buçuk aydır şeftali nektarin hasadına devam etmekte. Bir, bir haftaya kadar üretimimiz pik seviyesine ulaşacak. Yani bütün çeşitler devreye girecek. E, üreticilerimiz bu fiyatlardan ve genel olarak e, coğrafyamızın sunduğu nimetlerden e, fayda memnunlar. Öyle söyleyebilirim yani. E, baktığınız zaman Lapsekimiz bu sene kırk bin dekarı aşan bir şeftali nektarin toplamı e, dekar alanda e, üretimimizi sağlamaktayız. yüz elli bin dek-, yüz elli bin tona yakın bir üretimimiz var. Baktığınız zaman bugün ihracatçılarımız e, gün be gün sayısı artmakla birlikte Lapseki'nin bulunduğu coğrafyadaki şeftali ve nektarinleri tercih etmekteler. Yıllardır biz buradan e, Rusya ve dış ürünlere, dış pazara ürün sunmaktayız. Baktığınız zaman İstanbul piyasası, İzmir piyasası bizim ürünlerimizi de e, lezzetini ve tadını, nefasetini biliyorlar. Zaten bunun farklılığını ortaya koyan coğrafi işaretimizle birlikte bunu süsledik ve devam etmekteyiz bu konularda. E, üreticimiz memnun. Lapseki geçiş iklimine sahip bir coğrafya. Baktığınız zaman ürünlerimizin farklılığı, dediğim gibi farklılığını ortaya koyarak coğrafi işaret aldık. İhracatçılar da bunu talep ediyor. İç piyasada talep ediyor ve biz mühendis arkadaşlarımızla ekipte sahada olduğumuz için E, üreticilerimiz neyi ne şekilde yapmasını gereken bilen kişiler, e, üretimlerini, attıkları e, e, ilaçları zamanla takip ediyorlar ve sağlıklı bir şekilde e, ürün üretiyoruz ve yiyen kişiler de üzerine Çanakkale yazan, Lapseki yazan tüm ürünleri gönül ferahlığıyla tüketebilirler. Fiyat bazında şu an baktığımız zaman otuz otuz beş, yani üretim memnun eden fiyatlarla devam ediyoruz. Tabi kargın zamanı dediğimiz bol zamanda da umarım bu fiyatlar devam eder ve üreticilerimiz bu şekilde hem maliyetlerini hem de ülke ekonomi hem de kendi ekonomilerine fayda sağlamaya devam ederler çok şükür. Lapsekimiz baktığınız zaman geçiş iklim özelliklerini taşımak. Şu an mesela hafif bir rüzgar esintisi var farkındaysanız. Toprağımız farklı. En önemlisi geçiş iklim özelliklerini taşıyoruz. Toprağımız farklı ve neyi ne şekilde yapmasını gereken bilen üreticilerimizin olduğu yer Lapseki. Bu sefer bu üretimimize de yansıyor. Ee, iç pazarımızdaki talebimizi de arttırıyor. Üreticilerimiz de kendi hanelerini geçindirebilecek olan ekonomik skalayı kendi ürettikleri bitkisel üretimden, şeftaliden, nektarinden sağlamaktalar. Aranan ürünlerin üretildiği yer Lapseki. Bu herkes hani ürün üretebilir. Herkes ürün yetiştirebilir. Fakat Lapseki ürettiği ürünü farklılığını ortaya koyuyor. Coğrafi işaret buradan ortaya çıkıyor.
Öbür önden yapalım mı? Yapacağız. Yapacağız. Baba kaç.